Merhaba arkadaşlar, yine çok güzel klasikleşmiş bir eserle birlikteyiz. Zeynep Bu Güzellik Var mı Soyunda diyeceğiz. Eserimizi tanıyalım hemen. Si'lerimiz bemol iki, bir sekizliğimizi yüz otuz metronomda çalacağız. Yani yavaş bir e, metronomda icra edeceğimiz anlamına geliyor. on beş sekizlik. Bunu arkadaşlar sekiz sekizlik, yedi sekizlik olarak da düşünürsek işimiz daha kolay olur. Şöyle bir iki, bir iki, üç, bir iki, üç. Burası sekiz sekizlik gibi düşünün. bir iki, bir iki, bir iki, üç de burayı yedi sekizlik gibi düşünün. Toplamda ne oluyor? bir iki, bir iki, üç, bir iki, üç, bir iki, bir iki, bir iki, üç oluyor. Çünkü on beş sekizlik ritmi saymak biraz zor gelebilir ama sekiz sekiz ve yedi sekiz olarak sayarsanız biraz daha kolay olur. Re, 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 sol, re, do, mi, re, do, si, la, si, do, re, si, la, do, si, la. İlk ölçümüz böyle. Yani uzun uzun ölçüler ama basit bir eser. Yavaş çünkü. Anlatmaya başlayalım ölçümüzü. Re'lerimizi çift sese aldık. Re, sol dediğimizde sole parmak vuruyorum. Re, sol, re, do, mi, re, do, si. Do'yu noktalı do'yu süsledim. La, si, do, re, si, la noktalı si'yi süsledim. Do, si, la. Çok da bir böyle sizi zorlayacak çok da değil. Hatta hiç zorlayacak bir e, motif yok arkadaşlar. Şimdi ikinci ölçüde biraz birinci ölçüye benziyor. Şöyle do, re, do'yu süsledim. Re, sol, re, re, do. Re, sol, re, re, do. Farkı bu kümenin. Re, sol dediğimde yine sole parmak vurdum. Re çarptım, re, do. Mi, re, do, do, si. Bu sefer de mi, re, do, si demiyoruz da mi, re, do, do, si. Yine ortadaki sekizlik notamızı do'muzu süsledik. La, si, do, re, si, la. Noktalı si'mizi de süsledik. Do, si, la. Do, si, la derken do, si, la. Si'ye tezene de vurabilirsiniz. Do, si, si'ye parmakta vurabilirsiniz. Her ikisi de olur. Şimdi saz bölümünü topluyorum. Evet. Saz bölümümüzü topladık. Biraz da hız verelim.
Biraz hız verelim derken zaten eserimizin hızı da bu arkadaşlar. Yani hızlı bir eser değil. Biliyorsunuz zaten dedik ya, çok klasikleşmiş, hepimizin bildiği bir eser. Şana geçelim. Ne yaptık? bir, bir, bir olarak indim aşağı. Çünkü aşağıdan do alacağım için hep bir ile indim aşağı. Çarpa çarpa iniyorum. Fa. Hatta süsleye süsleye. Fa, sol, la, la. Fa, sol, la, la. Do, si, la. Do, si, la. La'yı süsledim. Sonra fa'ya geçeceğim. Do, si, la, fa. Bir daha ölçümüzün bu kısmını toplayalım. Fa, sol, la, la. Do, si, la, fa. Sol, sol, la. Sadece parmaklara dikkat ediyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Solü süsledim. Sol, la, la'yı parmak vurdum. Fa, fa, fa'yı süsledim. Noktalı fa'yı. Sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, mi'yi süsledim. Yani abartmıyorum arkadaşlar. beş altı aylık öğrencimiz bile bunu çalabiliyor. Dolayısıyla basit bir eser olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ölçüyü toplayalım. Hız verelim. Dördüncü ölçüde arkadaşlar ikiye çok benziyor. Evet, zaten toplam altı ölçümüz. beş de arkadaşlar üçe benzeyecek. altı da yine dörde benzeyecek. Yani çok kısa bir ders olacak bu arkadaşlar. Çok kısa olması e, açıkçası sizi de sevindirecektir. Çünkü çok basit bir şekilde böyle bir e, güzel eseri çalmakta aslında size e, şevk verecek, hız kazandıracak yani bu işi yapmanızda. Sözcükleri yavaş yavaş söyleyelim. Zeynep bu güzellik var mı soyunda?
Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Elvan elvan güller biter bağında. Elvan elvan güller biter bağında. Arefe gününde bayram ayında, Arefe gününde bayram ayında, Zeynep'im Zeynep'im allı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im. Şimdi arkadaşlar genel toplama bir e, anlamda biraz da hız verelim. Türkü de güzel ya, söylemek istedim biraz da e, ondan dolayı bir kez daha tekrar yapalım. Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Elvan elvan güller biter bağında. Elvan elvan güller biter bağında. Arefe gününde bayram ayında, Arefe gününde bayram ayında, Zeynep'im Zeynep'im allı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im. Zeynep'im Zeynep'im allı Zeynep'im, beş köyün içinde Şanlı Zeynep'im. Evet, bir kıtayı da bu şekilde, yani çok hızlı olmadığını anlatmak için okumuş, icra etmiş olduk. Evet arkadaşlar, e, tekrarlıyorum her ders çünkü bunu gerçekten de e, tekrarlama hissiyatı duyuyorum. Gelen desteklerinizden dolayı e, teşekkürle, teşekkür butonuyla ve e, katıldan gelen öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Gelmeyen öğrencilerimize de teşekkür ediyorum. E, beğen ve yorum yapan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Yapmayanlara da teşekkür ediyorum. Çünkü niye? Herkes yapmak zorunda değil elbette. E, ama beğen ve yorum yaptığında biz de tabii ki daha bir şevkle çalışıyoruz. Bunu da söyleme ihtiyacı duyuyoruz. Canlar, bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.